Umutsuzdu. Yine de sordu polis. Neden yaptın? Amnezi ne bilir misiniz memur bey? Bilmem. Nedir? Bir çeşit bellek yitimi. Kişi unutur. Unutur sevdiğini, artık hayatını geçirdiği kişi yoktur. Unutur dünü, artık geçmişi yoktur. Ve kişi unuttuğunda kendini, artık kişi yoktur. Ve memur bey, diğer kişiler de unuttuğunda kişiyi, hiç var olmamıştır. Ulan ne alakası var? Neden öldürdün adamı? Bıkmış ve dibe vurmuş bir biçimde cevapladı kadın. Ölümsüz olsun istedim. Polis şaşkın ve sinirli bir biçimde ne saçmalıyorsun? Adamı 58 yerinden bıçaklamışsın ulan. İnsan memur bey. Diğer insanlar onun farkında olduğu sürece vardır. Hepimiz ölümden korktuğumuzu sanarız ama biz unutulmaktan korkarız. Unutulmak memur bey bize hiç var olmadığımızı hissettirir. İnsan bu duyguyla savaşmak yerine kendini hiçliğin kollarına bırakmalıdır. Bu sayede unutulduğunu unutabilir. Lakin polis bey, unutulduğunu hatırlamak, işte kıyamet orada başlar. Kalbinizin önce kat be kat genişlediğini, sonra da burun burun buruştuğunu hissedersiniz. Ve o kadar buruşur ki artık vücudunuza yeterli kan, besin, oksijen, umut, hiçbir şey sağlanamaz. Ve o andan itibaren bir ölüsünüzdür. İşte polis bey, ben de sevgilimin yürüyen bir ölüye dönüşmesini istemedim. Onu asla unutmamak için kendi ellerimle öldürdüm. Artık sonsuza kadar yaşayacak. Hem de benimle. Alın lan bu manyağı.
Oturduğu tahtanın üzerinde ellerini dizlerinde birleştirirken gözleriyle tavana doğru baktı. İnsan dünyaya gönderilişinde bir günahı taşır. Adem ile Havva'nın ortak günahı, insanın dünyadaki varlığının sebebidir kısaca. Ve çoğu zaman bir günahın eseri olduğunu bilmek ağır gelir insana. Bunca delilik, bunca psişik travma, insanın laneti değil efsunudur bir bakıma. Delilik ince bir çizgidir. Geçilip geçilmediği bilinmez, hatta bir bilmecedir. İnsan neden ölür? Ya da neden öldürür? Yaşamak çarpıntısı nasıl olur da bölünür? Kuş ölür, uçuşu silinir. Aşıklar ölmez, hayvanlar ölür. İnsanın kendinden korktuğu gün, ölümle yüzleştiği o gündür. Ve gözünden akan bir damla yaşla birlikte kendine gelen kadının ağzından şu sözler dökülür. Tanrım, yalvarırım gerçek ol. Yalvarırım göster kendini bana. İhtiyacım var. Tam da şu an varlığına. Gözlerinin arasındaki aralık gittikçe azalırken kendini dürten ses yakınlaşıyordu adeta. Kalk dedi bir ses umarsızca. Kalk. Tanrı olsa bu ses diye düşündü önce. Sonra cevapladı peşin sıra. Tanrı umarsız olur mu acaba? Gözlerini ovuştururken kanlar içerisindeki kocasını gördü karşısında. Hatırlıyorum Suna. Beni nasıl öldürdüğünü hatırlıyorum. Kuduz bir köpekten hallice salyalar saçarak cevap verdi kadın. Unutmamanı istedim. Kendini, beni, bizi unutmamanı istedim. Hastasın Ahmet, çok hastasın. Ağlamaktan buğulanan gözlerinde kaybolan silüeti tekrar ararcasına etrafına bakındı. Demek unutmamasını istedin, dedi bir ses. Sen nereden biliyorsun, diye çıkıştı Suna. Cevap verirken de, beklerken de gözlerini açamıyor, yarı baygın bir şekilde yatıyordu duvarın kuytusunda. Ben biliyorum. Neden yaptığını da, nasıl yaptığını da biliyorum dedi. Tüm bunlar gerçekleşirken ben de oradaydım. İzliyordum. Şakaklarına inen bir iki damla yaşla tekrardan konuşmaya yeltendi kadın. Ahmet'in beni unutmasına nasıl dayanabilirdim? Ahmet'in her şeyi unutmasına nasıl katlanabilirdim? Peki, peki neden engel olmadın bana? Cevap gecikmedi. Oldum. Fakat sen dinlemedin dahi. Kulak vermedin hatta. Bu kez o halde cevap ver. Tek bir şeye cevap ver. Birlikte olacak mıyız onunla? Diye sordu cevaptan korkarcasına. Gittikçe boğuklaşan ses yırtındı son defa.
Bilmem. Belki de. Ben vicdanından bir sesim yalnızca. Beni tanrısallaştıran da tam da budur aslında. Şah damarınızdan yakın olsam da ne görür ne duyarsınız. Susturursunuz anca. Vicdan bir ömür size verilmiş en büyük ödül olduğu gibi cezadır aynı zamanda. Kadın oracıkta ne olduğu anlaşılamadan canını teslim etti yalvardığı tanrısına. Sol göz kapağı biraz aralık ve bir yaş yeni süzülmüştü oysa. Şimdi bir şarkı çalmakta üst katta, amirin odasında.